Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben bugün sizlere çokça istemiş olduğunuz Maddox Lawrence davasından bahsedeceğim. Ryan Lawrence, eşi Morgan ve yirmi bir aylık kızları Maddox'la beraber New York Valley Drive'da yaşıyordu. Ryan aslen Baldwinville'liydi. Sanata oldukça yeteneği vardı. Lisedeyken skolastik sanat ödüllerinde mansiyon ödülüne layık görülmüştü. Hayatı oldukça iyi gidiyor gibiydi ama on yedi yaşındayken annesi Mary'yi birdenbire böbrek kanseri sebebiyle kaybetti. Mary etraftaki insanlar tarafından çok sevilen bir kadındı. Bölge savcılığında mağdur savunucusu olarak çalışıyordu. Çok yardımsever birisiydi. Oğluna karşı da çok şefkatliydi. Ve Mary'nin bu ani kaybı Ryan'ı tabii ki olumsuz yönde etkiledi. Lise sonrasında Ryan kendi parasını kazanabilmek için küçük işlerde çalışmaya başladı. Genellikle alışveriş merkezlerindeki işte yerlerin kuryeliğini yapıyordu ya da orada kasada, tezgahta vesaire çalışıyordu. Ve işte Morgan'la da bu şekilde tanıştılar. Morgan da benzer işlerde çalıştığı için bir gün aynı mağazada işi başladılar ve bu sayede birbirlerini tanımış oldular. İlk başta arkadaşça başlayan ilişkileri yavaş yavaş sevgililiğe ilerledi ve bir süre sonrasındaysa Morgan hamile kaldığını fark etti. Bu haber her ikisini de çok sevindirdi. Bir çocuklarının olacağını öğrenmek onları gerçekten çok mutlu etti ve gerçek anlamda aile olmaya karar verdiler. Beraber bir eve taşındılar Valley Drive'da ve evlendiler. iki bin on dört yılındaysa sonunda kızları Maddox dünyaya geldi. Maddox inanılmaz tatlı bir çocuktu. Biliyorsunuz çocuk görsellerini burada paylaşamıyorum. O yüzden blurlu olacak ama Instagram'dan isterseniz paylaşabilirim. Çok şirin bir çocuktu. Etrafına neşe saçıyordu. Böyle teyzesi Shelley'nin söylediğine göre en tatlı özelliği durduk yere sanki canavar sesleri çıkarıyormuş gibi sesler çıkarmaya çalışıyordu ve bu anlarda çok şirin oluyordu. Ama Maddox'ın doğumundan sonraki aylarda Ryan ve Morgan bir gariplik fark ettiler. Maddox'ın sol gözünde renk değişimleri vardı. Bu değişim daha çok koyulaşma gibiydi. Şimdi bebeklerin göz rengi zaten aslında değişebiliyor ama genellikle daha çok açılıyor ve bu iki gözde birden oluyor. Ama Maddox'ın durumu birazcık daha farklıydı. Ailesinin de bu durum dikkatini çekti. Ve ne olur ne olmaz hani bir sıkıntı olmasın diye doktora göstermek istediler ve bu kontrol sonrasında anlaşıldı ki küçük Maddox'ta retina kanseri vardı. Bu oldukça nadir görülen bir durumdu ve maalesef ki Maddox'ın böyle zorlu bir şeyle savaşması gerekiyordu. Artık ailenin hafta sonları genel olarak bir kanser merkezinde geçmeye başladı. Burada Maddox kemoterapi alıyordu ve bir seansı yaklaşık altı saat kadar sürüyordu. Bunlar yaşandığında Maddox daha bir yaşında bile değildi, yani çok küçüktü.
Maddox'ın bu süreçten geçtiğini görmek Ryan ve Morgan'ı zaten çok etkiliyordu. Onun işte bunları yaşamak için çok minik olduğuna inanıyorlardı ama şöyle de bir sorun vardı ki ikisi de böyle iyi maaşlı işlerde çalışmıyorlardı. Daha düşük bütçeli işleri vardı ve Maddox'ın zaten hani bir bebek olduğu için çok fazla masrafı vardı. Bir de üstüne tedavi masrafları eklenince durum daha da zorlaşmaya başladı. En sonunda düşünüp taşınıp bir GoFundMe hesabı açmanın mantıklı olabileceğine karar verdiler. Bu şekilde en azından gelen parayla Maddox'ın tedavisinin bir kısmını bile karşılayabilseler onlar için kârdı. Hemen bir hesap açtılar ve yaklaşık yüz bağışçıdan dokuz bin dolar kadar bir para topladılar. Bu da ailenin durumunu gerçekten çok rahatlattı. Maddox'a gelecek olursak onun da durumu iyileşmeye başladı. Tedavileri olumlu yanıt veriyordu. Herkes ümitliydi onun iyileşeceğinden ki bunu başardı da. Onun durumu iyiye gitmeye başladıkça ailesinin de tabii ki böyle stresi, sıkıntısı artık azaldı. Çünkü ne yaşamış olurlarsa olsunlar sonuçta artık Maddox sağlığına kavuşuyordu ve bunu bilmek bile rahatlatıcıydı. İnsanların gördüğüne göre Ryan Maddox'ın üzerine çok düşüyordu. Ryan bu sıralarda bir pasta teslimatında çalışıyordu ve bir dakika bile resmen Maddox'ı gözünün önünden ayırmıyordu. Genellikle pasta dağıtımına giderken kızını da yanına alıyordu. Böyle bir elinde pastalar oluyordu, bir elinde bir kolunda da Maddox oluyordu ve herkes onların ne kadar tatlı bir baba kızı olduğunu düşünüyordu. Ama bu görünümün içerisine birazcık daha bakıldığında Ryan tam olarak o fedakar, çocuğu için her şeyi yapabilecek baba değildi. Aksine çocuğunun ilgisini, çocuğuna verilen ilgiyi kıskanan garip bir insandı. yirmi Şubat iki bin on altı günü Morgan işten çıktı saat on civarında. Normalde ailenin tek bir arabası olduğu için ve genellikle Ryan işten daha erken çıktığı için gidip Maddox'ı iş yerinden arabasıyla alırdı. Ama o gün öyle olmadı. yirmi Şubat iki bin on altı günü Morgan akşam on civarında işten ayrıldı. Normalde iş çıkışlarında Ryan genellikle onu karşılardı çünkü ailenin tek bir arabası vardı. Ryan da mesaisinden daha erken çıktığı için çıkışına doğru gidip Morgan'ı da alıp tekrar eve dönerdi. Ama o gün saatler öncesinden Ryan Morgan'ı almaya gelmeyeceğine dair bir mesaj gönderdi. Ek olarak Morgan'ın eve rahatça dönebilmesi için aracı iş yerinin otoparkına bıraktığını da söyledi. Yani araç oradaydı, anahtarlar da oradaydı. Morgan işten çıktığında eve kendi başına dönebilirdi. Bu mesaj Morgan'ı gerçekten merakta bıraktı ama Ryan'dan ne olduğunu da öğrenemedi açıkçası. Bu yüzden merakla iş çıkışında direkt eve doğru yola koyuldu.
Eve gittiğinde her yer sessizdi. Ne Maddox'tan ne de Ryan'dan bir iz görünmüyordu. Birazcık daha bakındıktan sonra evde rahatsız edici bir not ve bir video buldu. Notun üzerinde yazan şeyden anladığı kadarıyla Ryan kendisine ve Maddox'a zarar vermeyi planlıyordu. Daha sonrasında videoyu oynattı. Videoda Ryan gidiyorum ve onu da yanımda götürüyorum diyordu. Morgan bunu izledikten sonra çok panikledi ve hemen polislerle iletişime geçti. Maddox için ise bir Amber alarmı oluşturuldu. Yani bölgedeki herkes Maddox'ın bilgilerini öğrenmişlerdi ve kayıp olduğunun farkındaydılar. Bu şekilde olabildiğince hızlıca kızı bulmak istiyorlardı. Yetkililerse direkt aramaya başladılar. Ailenin evinin çevresini araştırıyorlardı. İşte anne babanın iş yeri yakınlarını araştırıyorlardı. Bölgedeki tenha binaları araştırıyorlardı. Ama onlar da Ryan veya Maddox'a dair bir bilgi, bir şey bulamadılar. İki gün sonra Baldwinville'de yaşayan bir kadın polislerle iletişime geçti ve Ryan Lawrence'ı orada gördüğünü söyledi. Burası hatırlarsanız Ryan'ın büyüdüğü yerdi ve büyüdüğü evden yaklaşık on beş on altı kilometre kadar uzaklıkta bu kadın onu görmüştü. Kadının söylediğine göre Ryan kılık değiştirmiş gibiydi. Yani direkt sunulan fotoğraflarla aynı kişi değildi ama çok benziyordu. Yani bilerek değiştirmiş olduğu çok belliydi ve bu şekilde onu tanıyıp polislere ihbar etti. Polisler de geldiklerinde bu kişinin gerçekten Ryan olduğunu anladılar ama ona ismini sorduklarında Ryan sahte bir isim verdi. Yanında bir tane de sırt çantası vardı ve bu sırt çantasının içerisinden birazcık kamp malzemesi ve nasıl yakalanmaktan kurtulacağına dair bir kitap vardı. Ama Ryan'ın yanında en önemli şey, en önemli kişi yoktu, Maddox yoktu. Ryan hemen polis karakoluna götürüldü ve sorguya alındı. Sorgudayken kimliğini kabul etmek zorunda kaldı ve Maddox'a ne olduğu sorulduğunda Bolivya'ya kaçan bir çifte kızını verdiğini iddia etti. Yani Maddox hayattaydı ve bir aileyle Bolivya'ya gönderilmişti. Ama polisler bu hikayeye hiç inanmadılar. Ona uzun bir süre baskı yaptılar ve en sonunda bir dedektif dayanamayarak Maddox'ın hayatına nasıl son verdin dedi. Bu noktaya kadar Ryan zaten Maddox'ın hayatına son verdiğini kabul etmemişti ama bu soru böyle birden her şeyi değiştirdi. Ryan bunu duyduğunda artık inkar etmeyi bıraktı ve ona beyzbol sopasıyla vurduğunu söyledi. Söylediğine göre Ryan o gün Morgan'ı işe bıraktıktan sonra Maddox'ı da yanına alıp Cortland County'deki tenha bir yere gitmişti. Burada ormanlık bir alana gitmişti. Buradayken yanında bulunan beyzbol sopasıyla Maddox'ın kafasının arkasından ona vurmaya başladı ve daha sonrasında hem beyzbol sopasını hem de Maddox'ı yaktı.
Söylediğine göre bu eylemi gerçekleştirmeden önce, yani Maddox'ın hayatına son vermeden önce Tanrı'dan bir işaret beklemişti. Eğer onun hayatına son vermemi istemiyorsan lütfen bana bir işaret gönder Tanrım. İşte Maddox sendelesin, yere düşsün, bir şey olsun, ben de vazgeçeyim demişti. Ama böyle bir işaret gelmeyince yapmak istediği şeyin doğru olduğundan emin oldu ve Maddox'ın hayatına son verdi. Maddox'tan kalanları söylediğine göre bir sarı bir torbanın içerisine koydu. İçine birazcık da ağırlık koydu dışarıdan ve bunu Creek Walk yakınlarındaki bir suya attı. Sorgu sırasında Maddox'a neden bunu yaptığı da soruldu ve bu kısım dedektifleri şok etti. Ryan bunun sebebinin kıskançlık olduğunu söylüyordu. Maddox'ın kanser sürecinde ve sonrasında almış olduğu ilgi Ryan'ın üzerindeki ilgiyi azaltmıştı. Bu yüzden Maddox'ı kıskanıyordu. Onun hayatta olmaması Ryan'ın tekrar ilgi odağı olması demek olacaktı. Bunun için Maddox'ın hayatına son vermişti. Bu korkunç itiraflardan sonra polis memurları Creek Walk'a gittiler ve oraya dalgıçlar da çağrıldı. Yakınlardaki sularda arama yapıldı ve sonunda bahsedilen sarı torba bulundu. Bu torbanın içerisinden çıkanlar oradaki deneyimli polisleri bile gerçekten ürpertti ve az çok Ryan'ın anlattıklarından bunun gerçekleşebileceğini, böyle etkileyici bir sahneyle karşılaşılacağını bildikleri için polis papazı, polislere papazlık yapan birileri de çağrılmıştı. Onlara destek olması için. Bu papazlar eşliğinde olay yerinden Maddox'ın bedenini aldılar. Maddox'ın bedeninin bulunmasından sonra Ryan ikinci derece kişinin hayatına son vermeyle suçlandı ve bu haber bölgeye böyle bomba gibi düştü resmen. İnsanlar inanmak istemiyorlardı. Maddox'ın kayıp olduğunu, babasının kayıp olduğunu ilk duyduklarında aile içi bir anlaşmazlık çıktı herhalde. Ryan da çocuğu çok seviyordu. Onu alıp uzaklaştı. Kesin geri gelecektir diye düşünüyorlardı. Hiç kimse Ryan'ın böyle gözü gibi baktığı kızının hayatına son vereceğini düşünmemişti. Çünkü dediğim gibi etraftaki herkes onların harika bir baba kızı olduğunu düşünüyordu. Ryan'ın yakınları da bu olayın şokunu atlatamadılar. Kendi kardeşi, işte ailesinden diğer kişiler vesaire vermiş oldukları röportajlarda biz Ryan'ın Maddox'ı çok sevdiğini görüyorduk. Böyle bir şeyi hiç fark etmemiştik ama bu olayda kurban Maddox ve kesinlikle Ryan'ı affetmeye niyetimiz yok dediler. Yine ailesindeki kişilerin verdiği bilgilere göre Ryan işte tembel ve bencil birisi olabilirdi. Yani bu zamana kadar böyle davranışlarını görmüşlerdi ama hiç şiddete meyilli olduğunu fark etmemişlerdi. Daha öncesinde hiç buna benzer bir olay yaşanmamıştı. Ayrıca yine kardeşinin söylediğine göre Ryan'ın ani karar verme huyu da vardı. Yani birdenbire Ben işte dünyanın öbür ucu diyelim, oraya taşınacağım diyebiliyordu. Ya da birdenbire böyle hiçbir sebep yokken iş değişikliği aklına esebiliyordu ve bunu yapabiliyordu. Ama hani söylediğine göre bunlar zararsız şeylerdi. Bazılarından kendince direkt vazgeçebiliyordu. İddiasına göre, yani tahminine göre daha doğrusu, Maddox'la ilgili de ani olarak böyle bir karar vermişti ve bunu bu sefer hiç vazgeçmeye fırsat bulamadan hayata geçirdi. Mahkeme sürecine gelecek olursak Ryan başta ikinci dereceyle suçlanmış olsa da duruşmalar başladıkça böyle suçlaması birinci dereceye kadar yükseltildi. Ki bu da onun şartlı tahliyesiz müebbet hapis cezası alabileceği anlamına geliyordu. Ama bu noktada işleri birazcık daha kolaylaştırabilmek adına Ryan'la bir anlaşma yapıldı. Eğer suçunu itiraf eder ve hani detaylı bir şekilde anlatırsa, olanları kabul ederse kendisine şartlı tahliyesiz yerine yirmi beş yıl sonra şartlı tahliyeyle hapis cezası verilecekti ve Ryan da bunu kabul etti. Bu noktada kabul eden sadece Ryan'ın ailesi değildi bu arada. Bu anlaşma Ryan'a sunulmadan önce Maddox'ın ailesine de sunuldu. Yani Morgan'a ve Morgan'ın ebeveynlerine de sunuldu. Onlar da bu dava sürecinin daha fazla yıpratıcı olmasını istemedikleri için anlaşmanın makul olabileceğine karar verdiler. Bu şekilde Ryan'a yirmi beş yıl sonra şartlı tahliye ile ömür boyu hapis cezası verildi. Yaşananlardan sonra Morgan tabii ki Ryan'dan boşandı. Ayrıca hani hapise girdikten sonra ya da boşandıktan sonraki davranışları da birazcık garip görünüyordu Ryan'ın. Söylenenlere göre böyle bir yakınından, onu ziyarete giden bir yakınından köpeğinin fotoğrafını istemişti. Eğer içeri sokulabiliyorsa bir akvaryum istemişti. Ama mesela Maddox'a dair hiçbir şey istememişti. Genellikle Ryan'ın savunma tarafı bunun işte ani duygusal bir boşlukta olduğunu, Ryan'ın çok pişman olduğunu, Ryan'ın işte Maddox'ı kaybettiği için kendisinin de çok üzgün olduğunu iddia ediyorlardı. Ama hapse girdikten sonra Ryan Maddox'la ilgili böyle ona hatıra olabilecek ya da işte pişmanlığını belirtebilecek hiçbir şeyi hiç kimseden istemedi. Maddox'ın annesi Morgan ise mahkeme sürecinde yapmış olduğu bir mağdur etkisi beyanında Ryan'a hitaben ona tekrar sarılabilmek için her şeyimi verirdim. Yaptığın şey çok korkakçaydı ve amacının ne olduğunu hala anlayamıyorum dedi. Kızlarının hayatını kurtarabilmek için aylarca mücadele ettikten sonra böyle bir şeye kalkışmış olması tabii ki kimse tarafından algılanamadı. Maddox en çok güvenmesi gereken kişi tarafından bu hayattan koparıldı ve öncesinde de, yani hayatının ilk aylarında da zaten büyük acılarla baş etmek zorunda kalmıştı. Bu dünyada sadece yirmi bir ay geçirdi ve bu yirmi bir aylık süreçte acıların üzerine bir de babasının ihaneti eklendi. Maddox'ın davası beni gerçekten çok üzdü. Bu davayı bana daha önce de atmıştınız. Birden fazla kişi tarafından atıldı ama istek davaları bir süredir bakamıyordum. Bilgisayarım ilgili vesaire bir, bir sürü bir şey vardı. Neyse, anlatmayayım şimdi onu, burada sıkmayayım sizlere. O yüzden elimdeki metinlerden genel olarak ilerlemem gerekiyordu. Yavaş yavaş şimdi dönüş yapıyorum istek davalarınızdan. Bunun dışında Kriminella V ikiye de bir video attım. İzlememiş olabilirsiniz. O yüzden mutlaka oraya da bakmayı unutmayın bu videodan sonra. Oraya düzenli olarak videolar gelmeye devam edecek. Artık ikisini de aktif olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yani bekledikçe orası unutuluyor. Oradaki aboneler de var sonuçta. İkisine de böyle dönüşümlü olarak videolar atmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Bu konuyla ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım her şey bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı, videoya like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.